Seçime tabii çok az bir zaman kaldığı için ekonomide biraz beklentilerde yön değişmeye başladı. İnsanlar ister istemez dövizin uzun zamandır aynı yerde duruyor olmasından dolayı acaba artar mı algısıyla bireysel olarak dövize talepler artmaya başladı. Bu beklentinin yanına yurt dışındaki yayın organlarının, özellikle araştırma şirketlerinin ve bankaların, finansal kurumların her birinin yaptığı açıklamalarda kurun artacağı yönünde seçim sonuçlarının hangi parti olursa olsun önce 22 sonra 24'ü göreceği şeklinde dolar kuru için böyle bir yorumda bulunmaları sebebiyle de piyasa beklentisi desteklenir hale gelince insanların talepleri dolara doğru artmaya başladı. Ama piyasada tabii hemen buna karşı bir önlem alınmış oldu. Dolar talebini kısmak amacıyla kur korumalı mevduatlarda faizler serbest bırakıldı. Bu aslında iyi bir şey oldu. Sonuçta kur korumalı mevduatta dolar artmazsa, dolara karşı yaparsanız dolar artmazsa paranıza %25, %24 faiz alabiliyorsunuz. Dolar talebi oluşturmuyorsunuz, TL'den yapıyorsunuz. Ve hazinenin aslında eğer kur artarsa da ödeyeceği fark azalmış oluyor. Nasıl da azalmış oluyor? Eğer banka %10 faiz verseydi ve kur çok artmış olsaydı aradaki farkı hazine ödeyecekti. Şimdi banka 25 faiz verince hazinenin ödeyeceği miktar azalmış oluyor kur farkı artarsa. Bu anlamda hazineyi de destekleyen bir karar olmuş oldu. Ve kur korumalar cazibesini yitirmişti kur uzun zamandır, son 6 aydır sabit kaldığı için. Şimdi tekrardan kur korumalıya doğru yön olmaya başladı. Tabii ki seçim sonuçlarında kaynak girişleri mutlaka olacaktır, elde edilecektir. Ama cari açığımızın çok yüksek olduğu bir dönemde ben de dövizin çok yerinde duracağını düşünmüyorum. Belirli bir miktarda artış olacağını düşünen taraftayım ben de. Ha zaten dövizin artması çok mu kötü diye yorumlarsak bazen çok da kötü olarak yorumlamamak lazım. Yani daha doğrusu piyasa dengesini beklemek lazım. Piyasa dengesi kurulduktan sonra da artık ne dövizin artması ne dövizin inmesi, yerinde durması. Hani Japonlarda da yıllar önce yaşanan bir enflasyonla kurları yüksekti ama artık aynı yere tuttular. Bundan sonra başarılı bir şekilde devam ettiler. Bizim de o seviyeye gelmemiz gerekiyor. Çünkü enflasyonla dövizin birbiriyle eş olması lazım. Çünkü işverenler için de oldukça sıkıntılı süreçler oluyor. Çünkü asgari ücret arttı, maaş zamları arttı ama ihracat tarafındaki kur sabit olunca aynı miktarda bir artış olmayınca dengesizlik, gelir anlamında dengesizlik oldu. Çünkü işçilik maliyetleri arttı, zamlayamadılar döviz bazında fiyatlarını ve sıkıntı yaşar oldular ihracatta. Altında da çok başka bir şey oldu. Aslında Uluslararası Altın Konseyi'nin de yaptığı araştırmalara göre bir kere dünyadaki altın rezervi bitiyor.
2030-2040 yıllarında altın rezervinin biteceği için altın da ağırlıklı olarak mücevher olarak kullanılsa da üretim teknolojilerinde de altın kullanılıyor. Buradan kaynaklı zaten bir altında bir hafif ivmelenme söz konusu bekliyorduk zaten. Ama bunun dışında Amerika'daki bankalarda biliyorsunuz bankacılık krizi yaşandı. Mevduatlar çıkmaya başladı. Amerikan dolarına ve mevduat bankalarına güven azalmaya başladıkça da insanlar Amerika'da bile şunu sorgulamaya başladılar. 3 tane aslında konsey üyesi dediler ki acaba altına dayalı dolar basmaya mı başlasak? Eskiye mi dönsek? Daha 1971 yılında terk edilmiş bir sisteme mi dönmeliyiz tekrardan diye gündeme gelmeye başladı. Bunun yanında merkez bankaları da en başta Çin, Kazakistan, Türkiye olmak üzere birçok merkez bankası altın alımlarını artırmaya başladı. Böyle olunca piyasaların daraldığı, likiditenin daraldığı dönemlerde en güvenli liman olarak tüm halklar, tüm toplumlar altını tercih ettiği için altın ivmesi artmaya devam ediyor. Ama tabii ki yakın dönemde 2030-2040 aralığında altın bitmesine karşılık da uzayda altın çalışmaları var ama uzayda yapılacak altınlardan da çok ciddi kişi başına sağlam altın düşüyor. Keşke eşit dağıtsalar da hepimiz zengin olsak diyorum. <laughs> Yatırım aslında her zaman doğru zaman.
Evet. Evet.
Düzenli olarak yatırım alışkanlığı elde etmemiz gerekiyor. Bugün 13 liraya altın alabiliyorsunuz. Altın sertifikası alabiliyorsunuz. Bunu borsaya açtılar. Altın S1 koduyla borsadan, yani param yok, ben yatırım yapamam bir kere denmemesi gerekiyor. İnsanların yatırım alışkanlıklarını önce bir değiştirmesi, harcama alışkanlıklarını değiştirmesi gerekiyor. Harcama modelimizi değiştirdikten sonra düzenli halde yatırım yaparsak, biraz altın alarak, küçük paranız varsa fon olarak, likit fonlar alarak, gümüş fonu alarak, altın fonu olarak çeşitlendirerek portföyünüzü, hisse senedi alarak, temettü geliri biriktirerek uzun vadeli yaptığınız her yatırımda kazanırsınız. Ama trade etmek dediğimiz sürekli al-sat, kumara çevrilen, zaten bizim halkımızın dilinde bile böyle bir yanlış var. Sen hiç borsa oynadın mı? Borsa bir oyun alanı çünkü. Yani böyle bir algımız var bizim. İşte bu algıdan da kurtulmamız lazım. Borsa oyun alanı değil. Orada koca koca şirketler var. Bu şirketlerin hisse senetleri var. Piyasaya da bir bakmak lazım. Yani ben sosyal medyada böyle bir video çekmiştim aylar önce. Enflasyon artıyor. Bakın borsada hisse senetleri elbet artacak. Sonuçta çamaşır suyu bile alsan fiyatı artıyorsa senin borsadaki firmanın da stokları artacak. Piyasa değeri artacak. Bir artış yaşayacağız. Bu çok net yani. Bu döngüyü ne yaşadığımızı hissedersek sırayla her yere sirayet edecek. Bu döngüyü de takip edersek her zaman yatırımda kazanan tarafta oluruz. Sadece ne yaşadığımızı doğru yorumlamamız gerekiyor.
Yani bir enflasyon yaşanıyorsa bunun suçlusunun direkt market olmadığını, hani bütün marketler bir anda bugüne kadar yapmadılar da neden zam yaptı dememek gerekiyor. Hani sonucun köküne inmek gerekiyor. Eğer bunu doğru yorumlarsak o zaman hepimiz kendimizi konumlandırdığımız yerde iyi para kazanmaya başlarız. Aileler varlıklarının %70'ini ikinci nesilde, %90'ını üçüncü nesilde kaybediyorlar. Çünkü finansal okuryazarlığı ailesine, çocuklarına öğretmiyorlar. Eklemek istediğim şey, kaybetmemek için finansal okuryazarlığı öğrenin, öğretin.